Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet.
Evet, ben Berat'ın yanındaki kuzeniyim.
Kovboy. Kovboy halamın oğlu. Ta Malatyalardan geldi.
Sizler için geldim. Lütfen be- beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hadi başlayalım o zaman.
Sırf bu video için Malatyalardan buraya kadar geldim.
Seninkinde kasıyor.
Ya çok kasıyor, ne yapalım?
Telefonun iyi değil.
Ya telefondan değil, hala telefon iyi değil diyor ya.
Lan niye benimki öyle olmuyor o zaman?
Bak seninki de kastı şimdi.
Yok oğlum.
Oğlum susmamış. Burada bir Leon var, artık alırsın onu. Abi sen yaşıyorsun değil mi?
Kaç lan oradan, kaç lan orada.
Lan Leon gitsin, kralı gelsin lan. Biz bu dünyada neler gördük? Biz bu dünyada neler gördük lan?